Nedir? POWERJEL bütün deterjanların işini tek başına gören bir malzemedir. POWERJEL araba yıkar, cam temizler, koltuklardaki mürekkep, halıdaki çay, kahve, kola, çikolata lekesini çıkarır. POWERJEL pimapenleri, alüminyonları parlatır. POWERJEL klimaya bakım yapar. Klimaya nasıl bakım yapar? Klimanın kapağını açıyorsunuz, filtreyi çıkarıyorsunuz, arkadaki peteklere sıkıyorsunuz. Ne kadar kir, toz varsa kanaldan giderden akıyor gidiyor. POWERJEL koltuktaki, Türkiye'de koltuktaki mürekkep lekesini çıkaran bir şey yok. POWERJEL koltuktaki mürekkep lekesini çıkarıyor. POWERJEL gömlekteki ruj lekesini çıkarıyor. POWERJEL çamaşır yıkıyor, bulaşık yıkıyor, arabanın motorunu temizliyor. POWERJEL fayans aralarını, duşakabin, aspiratörü temizler. POWERJEL uyguladığın her yerde bir parlaklık sağlar. Getir fayansa da deneyelim. Bu alüminyum. Tamam.